Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Merhaba Ayşe. Parktan geldim. Karnım çok acıktı. Oo, kendime bir tost yapacağım. <laughs> Hazır. Şimdi birazcık reçel süreceğim. <gasps> Ya da çikolata. <laughs> Şimdi biraz sürelim. <laughs> Yum yum, çok acıktım. Dur Pepee. Ellerini yıkadın mı? Aa, hayır, yıkamadım Ayşe. Ama dışarıdan geldin. Ellerini yıkamadan yemek hazırlayıp yememelisin Pepee. Aa, haklısın Ayşe. Ama burada çeşme yok ki. Olmaz olur mu Pepee? Tabii ki var. İşte şimdi bunu açacağız. <gasps> Vay, bu bir lavabo. Çok güzel. Daha çok şey var Pepee. Hadi açalım ve görelim. Bu sıvı sabun. Ellerimi yıkayacağım.
Sabunu sık sen eline, eline, eline. Sabunu sık sen eline her seferinde. Elleri böyle yıkarız, yıkarız, yıkarız. Elleri böyle yıkarız tüm gün boyunca.
Aferin Pepee. Al bakalım, bu havluyla ellerini silebilirsin. <laughs> Bunu da silelim. <laughs> Şimdi tertemiz oldu. Artık tostumu yiyebilirim.
Çok acıktım. Pepee, görmek ister misin daha burada neler var? Tabii ki, tabii ki isterim. Bildiğiniz gibi burası lavabo ve ayna. Bu sıvı sabun <laughs> ve diş macunu.
Biraz daha sabun alalım.
Biliyorum, biliyorum. Bu da diş fırçası. Yemekten sonra dişlerimi fırçalayacağım. <laughs> Evet Pepee. İstersen daha sonra aynaya bakarak saçlarını da tarayabilirsin. <laughs> Tamam tamam, bitirdim bile. Hemen dişlerimi fırçalayacağım ve saçlarımı tarayacağım. Diş macunu.
Macunu böyle sıkarız, sıkarız, sıkarız. Dişimizi fırçalarız her gün mutlaka. Dişimizi fırçalarız, fırçalarız, fırçalarız. Dişimizi fırçalarız her gün mutlaka. Diş fırçalama zamanı.
Ay, burada bir saat var onun için. Pepeciğim, biliyorsun ki dişler 2 dakika boyunca fırçalanmalıdır. Buradan onu kontrol etmen için bu saati koymuşlar. Oo, harika. O zaman benim daha yarım dakikam var. <laughs> Yukarı aşağı, yukarı aşağı. <laughs> Dişlerimi fırçaladım. <laughs>
Saçımızı da tararız, tararız, tararız. Saçımızı da tararız her gün mutlaka.
Çok yakışıklı olacağım. <laughs> Şuraları da şöyle taramalıyım. <laughs> Oh. Aferin sana Pepee. Bundan sonra her gün ellerini yıkayıp dişlerini fırçalamalısın. Hoşçakalın arkadaşlar.